Evet, bu kitabı görüyorsunuz. İyinin ve Kötünün Ötesinde Nietzsche'nin kitabı. Ee, ben e, yarısını neredeyse anlamadığım için, ki gerçekten de çocukluğumdan bir kitap okurum ama bunun yazarımızın, Nietzsche'nin dili gerçekten ağır biraz. Ee, yani mesela şurada kendime düşünceler de var. Buradan da anlamadığım sayfalar oluyor ama diğerinin kadar değil. Ben bu tarz kitapları genelde almamaya çalışıyorum. Çünkü ya çoğunlukla anlıyor muyum, anlamıyor muyum emin değilim. Ama artık yetti. Ee, şu klasik kitapları okuyacağız kızlar. Nasıl okuyacağız? Hemen anlatıyorum. Şimdi bu gördüğünüz kitabın ben neredeyse yarısını yarım anlayarak, yarım anlamayarak e, şey okudum. Şuradaki çizgiye kadar. Ancak e, sonra dedim ki ya gün içerisinde neredeyse her şeyi, yediğim her ChatGPT'ye soruyorum. Neden okuduğum kitabın cümlesindeki anlamı sormayayım? Ve ChatGPT'ye sorduğumda gerçekten bakın şu kadar bir cümle. Ya şöyle göstereyim. Ya burada gösteremiyorum. Burada teker teker cümleler var. seksen bir, seksen iki, seksen üç diye ayrılmış cümleler. Genelde bir veya iki cümleden oluşuyor bunlar. Ya bir veya iki cümleyi ChatGPT'ye sorduğumda ChatGPT'nin gerçekten bana e, konuşamadım heyecanla. ChatGPT'nin bana e, gerçekten anlattığı şekilde e, okuduğumda o kadar güzel etkilendim ki. Bakın tek bir cümle nasıl bu kadar şey anlatabiliyormuş, nasıl bu kadar ders çıkartabiliyormuşsunuz bu cümleden diye aşırı şaşırdım. Ya zaten kitap e, alıntıları vesaire zaman zaman paylaşıyordum veya bir kitaptan çıkarttığım dersleri ama genelde koca bir kitaptan bir veya iki ders çıkartıyorum. Ama bundan tek bir cümleden o kadar ders çıkartabileceğimi anladım ki bu kitabı birlikte okuyacağız kızlar. Bunu nasıl mı yapacağız? Ben yani tabii ki de elbette şu kadar kitabı okumanızı belki istemeyebilirim. Hani alışkanlığınız var mı yok mu bilmiyorum ama bir klasik kitap okumuş kadar olmak istiyorsanız bundan sonra benim yapacaklarımı takip edin. Çünkü e, gerçekten çok değerli gördüğüm dersleri ve cümleleri sizinle birlikte ChatGPT yardımıyla sizinle birlikte burada değerlendireceğim. Burada size okuyacağım ve anlamını birlikte konuşabiliriz. Yani bakın şöyle her cümleden böyle sayfa sayfa notlar alıyorum. Evet, bu şekilde. Okuduğum kitapları zaten ben şu şekilde şey ediyordum. Ama bundan zevk alıyorum ve hani e, zevk alan başka birilerini mutlaka bulurum diye düşünüyorum. Ee, buradan dediğim gibi Nietzsche her ne anlatıyorsa anlatsın gelip burada yorumlayacağız. Bu kitabı birlikte bitireceğiz. Öyle düşünün. Hatta e, ilk videosunu birazdan paylaşıyor olacağım profilimde.
Bakalım Nietzsche bize ve insanlığa ne anlatıyor? Klasik kitap okumak o kadar zor ama o kadar güzel ki. Yani özellikle günümüzde bu kadar dikkat dağınıklığı, işte bir şeyleri anlamam, anlamama tarzı problemler çekerken ve uzun video bile izleyemezken e, bu tarz uzun uzun kitaplar okumak da o kadar keyif veriyor ki yani müthiş bir his.